Trezeguet hareketleniyor. Trezeguet bıraktı. Popov atağa destek verdi. Çevirdi ortaya. Sekti arkaya. Diagne vurdu. Savunmadan döndü, penaltı. Maçın hakemi beyaz noktaya gösteriyor. Karar penaltı. yedinci dakika. Diagne vurdu. İsa'nın müdahalesi elle diyor maçın hakemi. Bir de sarı kart çıktı. Arkaya geldi top. Diagne vuruşunda Isla bu müdahale, karar penaltı ve sarı kart. Diagne geldi topa. Diagne vurdu, Harun kurtardı. İkinci pozisyon Edouard, top ağlara gitti. Top ağlara gidiyor. Kasımpaşa bir sıfır önde. Diagne'nin penaltısı. Harun penaltıyı kurtardı. Dönen top Samuel Edouard ve izlemeye gidiyor. Yaşar Kemal Uğurlu pozisyonu. Gol geçerli değil. Çift vuruşla oyun devam edecek. Kadıköy'de durum sıfır sıfır. Slimani. Sadiku girdi araya. Pası Diagne'ye. Çabuk çıkmak istiyor Kasımpaşa. Diagne ceza sahası çevirdi ortaya. Sadiku, top dışarıya doğru gitti. Ceza sahasında hareketlenen beş Fenerbahçeli. Orta geldi. Kafa vuruşu. Arka direk. Top yan filelerde. Popov. Tekrar Tarkan. Trezeguet ceza sahasına. Diagne top ağlara gitti. Diagne top ağlara gidiyor. Kasımpaşa bir sıfır önde maçta yirmi ikinci dakika. Diagne. Fenerbahçe sıfır, Kasımpaşa bir. İşte V A R odasından gelen görüntü. Mustafa Denizli takımı bir sıfır önde. Mehmet Ekici hareketlendi ceza sahasına doğru, top hala onda. Mehmet sert bir top, kale çizgisine paralel geçti. Mehmet Topal, Barış. Hatalı bir pas oldu. Diagne hareketleniyor ceza sahasına doğru. Diagne. Diagne vurdu, Harun. Diagne böyle yokladı kaleyi. Valbuena ceza sahasına doğru çevirdi. Savunma karşılıyor. Atak devam edecek. Isla. Yine Tarkan'dan döndü top. Burada Fenerbahçeli futbolcuların maçın hakemine itirazı vardı. Trezeguet. Diagne de geldi. Elif'ten aldılar topu. Şimdi üçe iki oldu kontratak şansı Kasımpaşa adına. Trezeguet hareketleniyor. Verdi pasını Eduok. Ceza sahası Harun'la karşı karşıya dışarıya attı. Samuel Eduok Kasımpaşa ikinci gole çok yaklaştı. Tekrar Barış geldi, aldı topu ondan, pasını da verdi. Mehmet Ekici top sol ayağında. Şut yerden dışarıya gitti. Baktı kaleye. Şut dışarıya giden top.
Mehmet Ekici bir kez daha Valbuena bakıyor ceza sahasına doğru. Ortasını da yaptı. Slimani top alana gitti. Gol! Fenerbahçe beraberliği yakalıyor. Roman Neustadter. Valbuena'nın ortasında Neustadter kafa vuruşunu yapıyor. Slimani'nin önünde topu ağlara gönderiyor. Valbuena. Popov karşıladı. Slimani kontrol. Verdi pasını. Orta yerden Mehmet top ağlarda ters bir vuruş ve gol! Top ağlara gitti. Özgür Çek topu kendi ağlarına gönderdi. Fenerbahçe iki bir önde. bir sıfır geriye düştüğü maçta. kırk beş artı üç. Ortaya çevrilen top arkaya sekti. Özgür Çek topu kendi ağlarına gönderdi. Fenerbahçe iki, Kasımpaşa bir. Valbuena. Hasan Ali, Mehmet Ekici. Mehmet bakıyor ceza sahasına. Yerden çevirdi, top dışarıya gitti. Ön direğe koşu Slimani'den. Out'a giden top. Tarkan tekrar Trezeguet'e pas. Trezeguet yaptı ortayı. Arkaya sekti top. Diagne yakın mesafeye top ağlara gitti. Durum iki iki, Diagne attı. Trezeguet ceza sahasının ortası. Arkaya sekti top. Diagne yakın mesafe kafa vuruşunda top ağlara gitti. Mehmet Topal tekrar Hasan Ali ile oynadı. Hasan Ali kaldırım ceza sahasına doğru topu yükseltti. Geldi arkaya doğru. Barış vurdu, savunmadan sekti, dışarıya gitti. Fenerbahçelilerin penaltı itirazı da var. V A R odası pozisyonu inceliyor değerli izleyenler. Ceza sahasında yaşananlar. Bir başka açı. İsla. İsa'nın ortası. Elif vurdu, top dışarıya gitti. Elif Elmas. Edok. Elif pozisyonu bozmak istedi. Trezeguet buluştu topla ceza sahasına. Şut dışarıya gitti. Trezeguet. Uzun bir top. Trezeguet bir anda hareketlendi savunmanın arkasına. Trezeguet çevirdi ortaya. Diagne'nin önünden geçti. Trezeguet. Diagne'ye doğru pas. Diagne göz kontrol. Ceza sahası, top dışarıya gitti. Bu arada offside bayrağı var. Diagne hareketlendi. Offside, çift vuruş oyun başladı. Şimdi işaret geldi. Benzia ortayı yaptı. Mehmet Topal yükseldi top. Ramazan kale boş. Kafa vuruşu, top dışarıya gitti. Top dışarıya gidiyor. doksan artı iki. Ceza sahasında yaşananlar. Ramazan istediği gibi uzaklaştıramadı. Hasan Ali.
Yine yüksek bir top Hasan Ali'den. Ben Yusef karşıladı. Slimani sekti arkaya geldi. Maç bitti. Kadıköy'de kazanan yok. Fenerbahçe iki, Kasımpaşa iki maçın sonucu değerli futbol severler.